İddaacının sesinden herkese merhabalar arkadaşlar. Yine bir gece sizlerle beraberiz. Ee, izlenme sayılarımızın artması dileğiyle herkese selam olsun. Bugün ne yaptık önce onu göstereyim ha, sevgili dostlarım. Şöyle bir <clears throat> iki oranlı kuponumuz vardı. Ee, candan takip ettiğim maç öncesi aldığım maçlar vardı arkadaşlar içerisinde. Bunlar başarılı bir şekilde geldi, tuttu. Bundan sonra Bodo Glimt maçı var bir buçuk üstünde. Fram maçı var bir buçuk üstünde. Brage maçı var taraf golü. Dalkurd maçı var bir buçuk üstünde. Yine iki orandan tuttu arkadaşlar. Viborg maçı var. Aarhus maçı var. Landskrona maçı var. Taraf golü almıştık Skövde'ye. İki orandan bu da tuttu arkadaşlar. üç tane tutan kuponum var. Ben normalde burada bu yayını bu şekilde ilerletirdim. Millet de derdi ki ooo adama bak bir günde üç tane iki oranlı kupon yakalamış lan. Kasa gitsem ben bundan köşeyi dönerim işte. Şöyle böyle. Normalde bu işin piyasa olarak gören, tezgahını açanlar arkadaşlar bu üç kuponu verir, gerisini söylemez. Şimdi üç tutanım var, ben delikanlıyım arkadaşlar, onu söyleyeyim. Delikanlılığımdan, dürüstlüğümden taviz vermem. iki de yatan kuponum var. Dunajska Streda arkadaşlar, üstüne basa basa dün korner dedik. Bu sefer tutmadı korner bahsimiz. Arada kaçacak. Bazı takımların bizde kredisi olacak. Ben bu Dunajska Streda'ya altı yedi kere korner oynayıp kazanmışım. Bugün beni yatırdı diye satmam yani takımı. Bunun sebebini de çok iyi biliyorum. Maçı takip ettim arkadaşlar. Hem kırmızı kart var altmışta. altmışa kadar da pek korner çıkmadı. Doğrudur. dört korner vardı maçta. Normalde ilk yarılarından korneri yüksek gelen bir takım. İkisi de. Ama Steaua Bükreş takımı öyle bir çalışmış ki kanatları kilitledi. Dunajska Streda kanatları çok aktif, etkin kullanan bir ekip. Buna karşı önlem alarak sahaya çıktılar. Ve gerçekten de başarılı oldular arkadaşlar. Burada benim yapabilecek bir şeyim yok. Riga Gil Vicente'ye de korner söyledim. on kornerle bitti. Viborg Beotsal Torşan korner dedik geldi. Ve Aarhus maçında maç önü almıştım. O da geldi arkadaşlar. elli liralık kasa iki yüz elli dokuz lira gördüğünüz gibi. <coughs> Sıkıntı yok. Bir yatan kuponumuz da daha var arkadaşlar. O da burada. Wilsing Bayern Münih. Buna iki buçuk üst dedim. bir kırk. Landskrona Skövde'ye bir buçuk üst dedim ki yetmiş beş doksan arası Landskrona maçlarında hep skor olur. Olmadı bu sefer. bir sıfır bitti. Trelleborg Halmstad'da da bir buçuk üst demiştim. Bu da arkadaşlar oranı iki kırk falandı. Gelmedi maalesef. <clears throat> Bunları da gösterebilecek baba yiğitleri bekliyorum arkadaşlar size. Bunun dışında bültende ne yorumladım ben onu da söyleyeyim dün videomda. Karabağ maçı on iki kornerle bitti. Korner dedim. Ya kale maçında arkadaşlar ben Karabağ iç sahada korneri alıyorum biliyorsunuz. Landskrona'ya ben korner dedim. Kuponumda gol bahsi oynadım iki kuponda da ama korner dedim. Barem dokuzdan açılmıştı. O yüzden ben gol bahsine yönlendim. on bir kornerle bitti. Barem'in niye dokuzdan açıldığını da görmüş olduk.
Nerede? Diğer maçları söyledim zaten arkadaşlar. Fram'la Hafnarfjordur'da kasacılara bir buçuk üst dedim. Biri iki sıfır bitti. Diğeri iki iki bitti zaten. Şimdi Nesine üzerinden ben yarının maçlarını değerlendireceğim sizlere. Çoğu maç arkadaşlar korner önerim olacaktır. Çoğu maça korner önerim olacaktır. Bilginiz olsun. Kuponumu da oluşturacağım birazdan. Gece maçlarına ne oynadığımı da söyleyeyim. Açıkta kuponum var. Albirex Oaxaca Tapatio maçına çifte şans oynadım arkadaşlar. bir sıfır. Çifte şans. Charlotte D C United'a bir buçuk üst oynadım. Ee, New York Red Bulls Memphis dokuz yüz bire deplasman golü oynadım. Nerede? Geceki maçlara ne bulaştım arkadaşlar? Şimdi tam hatırlamıyorum. beş maç oynadım da. Burada yok. Bolivya Ligi var arkadaşlar. Yolge Wilstermann maçı var. Ee, The Strongest'te bir buçuk üst oynadım. Ya bir maçım daha var ya. Bir dakika. Evet, yine Bolivya Ligi'nden. Üniversite de Vinto Club Blooming. Ona da korner oynamışım arkadaşlar. Burada. Ee, elli dokuz liraya yüz yirmi dokuz lira öyle iki on sekiz oranı var. Bunda keyiflik takiplik aldım gece için. Bakacağız. Geçelim. <coughs> Ben e, Libertadores ve Arjantin Kupası, Sudamericana, bunlara yorum vermeyeceğim arkadaşlar. Çünkü şikeci takımlar görüyorum ben burada. Çok fazla yanıltan takımlar görüyorum. Atletico Mineiro'dan nefret ediyorum. Zaten beni takip edenler biliyor. Arjantin'de son zamanlarda gelen sonuçları hepimiz biliyoruz arkadaşlar. Rosario Central'in son üç sıfırlı kaybetti. Colon'un üç sıfırlı kaybetti. sıfır sıfıra çekilen maçları görüyoruz. Racing Club haricindeki takımlara pek sıcak bakmıyorum bu ara Arjantin'de. Geçelim yarına. Finlandiya ikinci liginden uzak duracağım. Sandnes Sogndal maçı var arkadaşlar. Şimdi bu normalde yarın ben birçok maçtan bir buçuk üst bekliyorum. Kasacı oynayan işte altı maç yedi maç bir buçuk üst oynayan veya üç maç bir buçuk üst oynayanlara söyleyeceğim maçlar olacak gol bahisleri olarak. Sandnes Sogndal maçında da yine bir buçuk üst beklentim var. Tabii Türkçedeki oranlar düşük arkadaşlar. Türkçe'de bir buçuk açık olmayabilir ama yurt dışından bizi dinleyenler için söylüyorum özellikle. Sandnes Sogndal bir buçuk. Bunlarla da övünecek bir şey yok. Hani bir buçukluk maç arıyorum. Aklımda bu maçlar vardı. Kendi fikrini sağlamlaştırabiliyorlar arkadaşımız. Ona da benim hani görüşümü merak ediyor olabilir belki de. Ona da yardımcı olmak isterim yani. Skeid Ranheim mücadelesi var. Deplasmanın golü. Kongsvinger Bryne mücadelesi var. Bir buçuk üstü. Stjørdal Blink Grorud maçı var. Uzak duracağım arkadaşlar bu maçtan. Körler Sağırlar maçı. Kafamos'la Asena maçı var. Bir buçuk üstü.
Fredrikstad Stabæk maçı var. Uzak duracağım arkadaşlar. Normalde benim beklentim burada üç buçuk altı. üç buçuk altı. Tek farklı bir ev sahibinin veya deplasmanın galibiyetini bekliyorum ben burada. bir sıfır mı olur, iki bir mi olur bilmiyorum. Bu ligdeki en sevmediğim takım da Stabæk. Bunu da biliyorsunuz. Uzak duracağım. Brann Start mücadelesi var. Brann'a her maç bir sıfır beş, bir on, bir on iki oran açılıyor. Start'la oynuyor arkadaşlar. Ben üç fark yemeyeceğini düşünüyorum deplasman ekibinin. bir yirmi beş oranı var. dört fark yemezi falan da sizde açıktır o oranlardan. üç fark yemez diyeceğim ben Start. Ama böyle çok kupona taşıyacağım maçları en son toparladığımda söyleyeceğim. Tek tek yorumluyorum şu an. Mjøndalen Raufoss'tan da uzak duracağım. Tampere United Honka Akademia mücadelesi var. Karşılıklı gol var. Şöyle çok içime sinen maçları işaretleyeyim de arkadaşlar. Sizin de kafanızda bir şeyler belirsin. Hmm. Tüpçü de açık değil. Tüpçü de açık olmayanlar var. Bunlar zaten yani bize ipucu veriyor arkadaşlar. Gelecek bahislerin oranlarını açmazlar. Oynatmazlar biliyorsunuz. Riske çekiyorlar yani bizi. A E K Larnaca Partizan maçı var. Kartlı maç bekliyorum. Kartların konuşmasını bekliyorum. Kırmızı kart falan oynayabilen oluyor arkadaşlar. Kart puanı yüksek bir maç bekliyorum bu maçta. Rigas Skola Hibernians'a bay geçeceğim. Quipon Young Boys'tan dep bir buçuk beklentim var arkadaşlar. Karşılıklı gol var da olur mu? Artık onu bilemeyeceğim. Maçı birden ikiye, birden sıfıra falan çekerlerse ancak karşılıklı gol varın olacağını düşünüyorum. Deplasman bir buçuk üst maç kornerde olur. Smuha Seramika Kleopatra'da hem korner hem karşılıklı gol var beklentim var. Paide Flora Anderlecht mücadelesinde iki buçuk üstün oranının ben fazla olduğunu düşünüyorum. Bu maçla ilgili pislik dönebilir. Kuşkulandım arkadaşlar oranlardan, gol bahislerinin oranlarından. E, maçı alta çekebilirler. Oranlar açısından konuşuyorum. İsveç Süper At'tan da üç maça da korner diyorum. Örgryte Eskilstuna korner, Östers Utsiktens korner, Jönköping Västerås korner. Sitenizde en düşük baremden bu maçlara korner alın arkadaşlar. Malmö'den uzak duruyorum. Malmö Dudelange mücadelesi var. Uzak duruyorum. Hem kornerinden hem gol bahsinden hem taraf bahsinden Malmö'den uzak duruyorum arkadaşlar. Fenerbahçe Slovaçka mücadelesi var. Ben burada e bir buçuk bekliyorum ki son Brno ile oynadı Slovaçka. İlk yarıda iki gol yedi, dağıldı. Yalnız deplasmanda Kadlec gol atarsa hiç şaşırmam. İbrahim abiden ricamdır. İbrahim abi, İbrahim Umu beni dinliyorsa Fenerbahçe'ye bahis almasın. O bahis aldığı zaman yatıyoruz.
Bakayım şöyle. A X ile Şikendiye mücadelesi var. Korner. Neftçi Bakü Rapid Wien mücadelesi var. Korner. İyi dinleyin arkadaşlar. Gerekirse not alın. Molde Kisvardiye maç sonu bir diyeceğim. Lillestrøm Antwerp mücadelesi var. Ha bu arada Molde'yi de almayabilirsiniz. Molde de benim nefret ettiğim takımlar arasında. Ama maç canlıda olmadığı için ben maç sonu bir diyeceğim. Pislik dönse bu maça canlıya çekerler arkadaşlar. Lillestrøm Antwerp'e korner diyeceğim. Hatta arkadaşlar burada bilmiyorum yani on on bir bile zorlanabilir yani yüksek orandan. Vikings Sligo Rovers'ı yener. Maç sonu bir. Djurgården'in golünü bekliyorum. Tek golü. Banda diye bir futbolcular var. İnanılmaz formda. Banda diye bir futbolcular var arkadaşlar. Bu ne diyeyim bu adama? Tipini birine benzetecektim, benzetecektim de arkadaşlar. Neyse. Deplasmanın golünü vereceğim size. Vaduz Konyaspor'a korner diyorum. Korner çıkacağını düşünüyorum. Müsabakada özellikle Zümer Bytyqi'nin Konya cephesinde ciddi anlamda korner katkısı getireceğini düşünüyorum. Ballkani Klaksvik mücadelesini alta çekeceklerini düşünüyorum. Ballkani'nin her iki maçta da on gol attığına bakmayın arkadaşlar. Tipik de bir beraberlik maçı benim gözümde. bir sıfır da bitebilir. Alt maçı benim gözümde. Ama çok böyle kuponları taşıyacağımız bir müsabaka değil. Kafasında Ballkani Klaksvik mücadelesine dair bahis alma fikri olanlara da sözüm budur. Brøndby Basel bir buçuk üst bekliyorum arkadaşlar bu maçta. Karşılıklı gol var da olur. Oranın düşük müşük. Yani ben size içime sinenleri söyleyeyim. üç maç bir buçuk oynayıp da bir elli bir yetmiş arası oran yakalayıp da kasa yapmaya çalışanlar da var çünkü. Breidablik Başakşehir maçının ilk yarısının hızlı başlamasını bekliyorum. İlk yarı gol çıkar arkadaşlar mücadelede. Vikingur Reykjavik Lech Poznan mücadelesi de korner olur. Gecenin şike şike diye bağıran maçlarından bir tanesi bence Olympiakos Slovan Bratislava. Kesinlikle ben uzak duracağım arkadaşlar. Hajduk Split Vitória Guimarães'ten de korner beklentim var. Guimarães'i zaten Portekiz Ligi'nde arkadaşlar sezon başladığında çok fazla kornerini değerlendireceğim, söyleyeyim size. Klikleşmiş takımlarım var, onlardan pek şaşmıyorum, sapmıyorum, bilginiz olsun. Rosario Central Quilmes mücadelesi var. Bu da korner olur arkadaşlar. Şimdi ne diyeceğim size ben ee, bu klikleşmiş takımlar hakkında. Geçen sene mesela Marsilya vardı. Al arkadaşım on defa üst üste al. Ama çok böyle içinde doğduğu zaman ben mesela Midtjylland'in en son maçında, Benfica maçından önce Odense maçında kornerini almamıştım. Bu sefer yedirmezler deyip caydığımız da olacak. on defa korner alıp sekiz defa gelen, dokuz defa gelen takımları buluyorum ben.
Kornerde gerçekten kendime laf dedirtmem arkadaşlar, onu söyleyeyim. Her zaman gelecek diye bir garanti vermiyorum size ama yüzde seksen doksanı taahhüt ederim yani. Geriye dönüp bakabilirsiniz. Şimdi İzlanda birinci Liginde ben fikstüre bakacağım birazdan iScore'dan. Eğer sadece Þróttur Vogar, U M F, Selfoss maçını aldılarsa bu maçtan uzak durun diyeceğim sizlere. bir kırk yedi oran benim gözümde fazla. Selfoss son üç dört maçta dağılsa da kötü değilse Þróttur Vogar takım değil arkadaşlar. Bu bahis baronları olmadan bu takımın puan alması, ligde gol atması mümkün değil. Benim izlediğim, takip ettiğim Þróttur Vogar bu. Ama sen şimdi burada Kópavogur'un maçı vardır işte Kordrengir'le. Almazsın bültene. Tek bu maçı alırsın. Diğer fikstürdeki maçları almazsın. Derim, bu maç şikedir arkadaşlar. Bizi düdüklemeye çalışıyorlar derim size. Ona bakacağım birazdan. Yani burada sazan gibi bir kırk yedi oranı atlamayacağım. yedi maçı söyledik. Ya Melgar Internasyonel maçı var. Bu da korner olur arkadaşlar. Ya Melgar'dan bir defa kornerinden yattığımı hatırlamıyorum. Böyle dediğimizde de genelde sıkıntı oluyor ama. Ha, bu da korner maçı. Seri B'de en nefret ettiğim ikinci takım Recife'den sonra Brusque. Paranaense top oynasın, Estudiantes ev bir buçuk bile yapar. Estudiantes takım makım değil. C R B Alango Ponte Preta var. Korner olur arkadaşlar bu maç. Ben gol de olacağını düşünüyorum maçta yalnız. Onu da söyleyeyim. Çok düşük oranlar. iki buçuk altın bir yirmi seksen. Ben gol olacağını düşünüyorum bu maçta. Bakayım geceden bir şey yok başka. Şimdi dönelim. Notunuzu aldıysanız şöyle de şöyle Perşembe takip diyelim. Şimdi kornerler, çok korner verdim. Güme gidecek. Dikkat edin arkadaşlar. Güme gitmesin. Hmm. Nereden bulacağız onu ya? Şuraya Kópavogs yazalım. Ah, Kópavogur. Bakalım yarın maçı var mı? sekiz beş Afturelding oynuyor sıralama. Eksik maçım var bunların, yok. sekiz beş. Bugün ayın dördü. Cuma. Allah Allah. Bu ligde Cuma günü maç. Farklı bir takıma bakalım arkadaşlar. Bu önemli yani. Bu önemli. Fylkir'e bakalım. Maçlar. sekiz beş.
Bir Fjölnir'e bakayım. sekiz beş. Son olarak da arkadaşlar Festur Bayer'e bakalım. sekiz beş. Peki yarın bu maçlar nesine de var mı? yirmi ikide. Var. Yok arkadaşlar, ben o Traktör Vogar Selfoss maçında bir kırk yedi onunla atlamayacağım. Yarın da program bayağı zengin, bol bol değerlendirmelerimiz olur. yedi maç. Nesine'den yedi maç arkadaşım. Çıkan bu. Viking'in oranı düşmüş sanırım bir yirmi dörde. Çıkan bu. Bilginiz olsun. Brøndby Basel'den de ben kornerde bekliyorum aynı zamanda. Kaydettik zaten. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın diyorum.